Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Rabbim bereketini vermiş. Biz de yaylalarda bu görmüş olduğunuz mantarların e, sevincini yaşıyoruz. E, burası Toros Dağları. Rakım iki binin üstü, e, gerçekten muazzam bir manzara görmüş olduğunuz gibi. Biraz e, kamerayı yaklaştıralım. Bakın şöyle ne kadar güzel. Şimdi bir bıçak, anne bir bıçak alayım ben. Bıçakla şöyle keselim. Bıçak üzerinde yok benim. Evet, bir tanesi e, çıkamamış, yarım çıkmış ama burada ciddi anlamda mantar var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dede tacı dedikleri mantar var. E, muazzam bir manzara. Gerçekten arkamızdaki kütükler, bu çimenler, gevenler e, ciddi anlamda doğaya renk veriyor. Biz de bugün e, Ramazan ayı dolayısıyla iftara doğru vakit geçirelim dedik. Böyle güzel manzarayla karşılaştık. Görmüş olduğunuz gibi bir tarafta sarı çiçekler, bir tarafta mantarlar, bir tarafta kütükler, çam ağaçları. Ee, işte Toroslar böyle bir yer. Gerçekten e, yaşanması lazım. Sizler de bu ayın bu zamanlarında mutlaka Toros Dağları'na, Toros Dağları'nın eteklerine bu güzellikleri beraber yaşamak için ailenizle birlikte gelin. Biz de bugün bir aile yürüyüşü gerçekleştirelim dedik. Ve e, şanslıyız. Tabii her zaman böyle şanslı olamayabilirsiniz. E, şimdi biz bunları keseceğiz. Keserken sizleri görüntüleyeceğiz. E, görüntüledikten sonra da sosyal medyadan, YouTube hesaplarımızdan paylaşacağız. Mutlaka YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. E, Mehmetçik Özel ve Gezin Bakalım e, sayfamız. E, biz şu sıra Gezin Bakalım sayfasıyla biraz daha etkin olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, dede tacı böyle çıktığı zaman genelde böyle kalabalık çıkar. Burada bir tane daha var. E, gözümüzden kaçmış. E, şöyle etrafına biraz daha da bakacağız. Hep birlikte inşallah. Poşetimiz de var. Cebimde her zaman poşet taşıyorum. Bakın. Bu poşetimize de e, akşam evimizde iftara yemek için. E, anne sen mi keseyim ben mi keseyim?
Kes.
Ben keseyim, sen poşete koy olmazsa. Şöyle bıçağımızı da alıyoruz. Bıçağımız da Aydın bölgesine ait bir bıçak. Şöyle köklerini doğada bırakıyoruz. Seneye bir daha çıksın diye. Şu siyahlıklarını alabilirsek şöyle
Biraz daha yukarı.
Çünkü siyahlıklar biraz kararma şansı var. Ee, diğer yönde harika bir mantar. Şöyle vereyim ben. Evet, tazesini keseyim bir tane de. Çok taze çıkmış. Hani muazzam bir mantar görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir tazesi daha var burada, onu da keseyim. Evet, şimdi şu tazeyi de keseyim. Evet değerli izleyenler, gerçekten mantarların ebatları çok büyük. Gerçekten e, kıpkırmızı da kızarmış, tam yenecek kıvamda. Şöyle bir daha gösterelim, şöyle izleyicilerimiz merak edenler varsa. Dede tacı diyorlar. Birçok insan bunu yemiyor ama bu mantarlar yeniyor. Bunun da bilgisini sizlere verelim. Ee, diğerlerini keselim. Evet, bu tam çıkamamış herhalde. Yarım çıkmış. Bunu bırakalım bence. Şurada bir tane daha var. Evet, bunu da alalım. Tabii bıçak yardımıyla oluyor bunlar. Bu daha da taze. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen tam mantarın ocağına düşmüşüz biz de. Gerçekten yaşanması çok güzel bir duygu. Bir tane de minicik çıkmış. Bu da çok taze. Şöyle göstereyim. Evet, poşetimizi bir büyük mantarımız da var. Bir tane de büyük mantarı var. Sapları gerçekten çok uzun bunların, bu mantarların. Şöyle gösterelim sizlere. Şu bölgeleri tam artık yavaş yavaş siyahlaşıp dökülüyor. Hemen şu bölgeleri. Biz de bu bölgelerini sıyırıp üstlerini kullanıyoruz. Sevgi selam olsun. Ee, biz mantar aramaya devam edelim. İlginç görüntüler olursa tekrar sizlerle birlikteyiz.
Tek başına çıkmış burada bu da. Taze ama değil mi?
Taze.
Evet, burada var bir tane. Halis mulis yayla mantarı değerli izleyenler. Torosların bereketi bunlar.
Hazal gibi oldum lan.
Evet, kesiyoruz. Altını da göster anne keserken. Nasıl bir şey? Oo, taptaze. Kırmızı.
Ay.
Kökünü yerine bırakalım.
Sıkacağım.
Arada bıçakla.
E, kökü kaldı onun da. Evet, burada da var. Bir hayli büyük bu maşallah. Evet. Devasa bir mantar.
Uy. Yenmez mi?
O ne ya?
Bunlar yenmez mi? Izgara yapıp yenmez mi şöyle?
Evet, hele hele şu. Şu tam bir şey gibi çıkmış. Onun da altını göster anne. Yanında da eşi çıkmış, kurumuş bak.
Kurumuş onlar.
Yağmur yağması lazım tabii ki. Onun da altını göster bana. Şöyle. Burada üç tane yan yana. Evet, şunlar da var. Bunları kazacak mıyız yoksa bıçakla alabilirsin değil mi anne?
Şöyle bir açayım etrafını.
Kes. Çıkıyor zaten kendisi. Taze daha yepyeni çıkmış. Evet, bunlar mor mantar, yayla mantarı. Deminkiler deve tacıydı.
Dedim
Torosların e, bahar bereketi. Tam yayla mantar olmuş bu. Üstünde şeyleri de var. Bir kes bakalım anne. Taze de görünüyor. Çevir bakalım bir. Hey maşallah.
Yine bir mantar macerasının sonuna geldik.
Tam bir kuzu bu ya.
Ve her zaman olduğu gibi sizleri e, bilgilendirme amaçlı bu güzel videomuzu çekmeye karar verdik. Bakın e, deve tacı diye adlandırdığımız e, Bozkır yöresinde yaylalarda daha çok böyle güzel çıkan uzun bir mantar. Mantar çeşidi. Bir hayli bulduk. Bundan yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, elimdekiyle on beş tane var.
Evet, bir de Anadolu'da on beş tane deve tacı bulmuş.
Yayla mantarı diye adlandırdığımız e, mor mantarda diyorlar buna. Bir hayli büyükmüş. Taze çıkmış bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlardan da yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de bundan bulmuşuz. Bugün bereketli bir mantar avı gerçekleştirdik. Şöyle göstereyim sizlere. Bu mantarları, özellikle şu çok güzelmiş. En son bunu buldu. Bunu eşim Samiye buldu. Gerçekten e, yayla mantarının üzerlerinde böyle kabarcıklar ve kanallar oluşuyor. İçi pes pembe. Bunlar normalde karardığı zaman bayatlıyor ama bunlar pembe olduğu zaman taze çıkmış anlamına gelmekte. Görmüş olduğunuz gibi mantarlarımızı
Evet, her zaman da söylüyoruz, bayrağımız da arkada. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Eğer uğrunda ölen varsa toprak vatandır. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bu da bize cennet vatanın hediyeleri oldu. Sevgiyle kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.